Merhabalar. Temmuz 2022 Akrep Burcu yorumunu sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Çalışma hayatınız ya da günlük rutinlerinizle ilgili oldukça hareketli zamanlarda olduğunuz söylenebilir. Yeni bir aya girerken maaştan gelen para da ferahlatabilir. Uzaklara gitmek, yerleşmekle ilgili fikirler oldukça cazip gelebilir. 3 Temmuz'da çalışma temponuzla ilgili aşırılıklar, sağlık konularınızla ilgili noktada biraz bedensel hassasiyet yaratabilir. Yine ortak gelirler alanından gelen para ile ev ve yerleşim konuları ile ilgili tamamlanması gereken meselelerinizi halledebilirsiniz. 5 Temmuz'da yöneticiniz Mars Boğa burcuna ve Merkür de Yengeç burcuna giriyor. Bu durum çalışma hayatınızla ilgili konularda daha sağlam hareket etmek isteyeceğiniz ve başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanında ise aile konularınızı daha çok ön plana alacağınızı söyleyebiliriz. 7 Temmuz'da etik olmayan gizli ilişkilerle ilgili konular olabilir. 13 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda Plütonik Dolunay var ve bu dolunay sizin yakın çevrenizi ilgilendiren alanda olacak. Yakın çevre ile ilgili bazı ilişkilerinizi sonlandırma kararı alabilirsiniz veya bilmediğiniz başka şeyler öğrenebilirsiniz diyebiliriz. Yine aynı gün başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanından gelebilecek fırsatlar da yakalayabilirsiniz. 18 Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na giriyor. Bu da biraz daha tutumlu olup aile odaklı davranmanızı sağlayabilir. 19 Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na giriyor. İnançlarınızı ve bireysel fikirlerinizi ön plana alacağınızı gösterebilir. 21 Temmuz'da sık görüştüğünüz kişiler ya da rakipleriniz veya açık düşmanlık alanlarında ani ve beklenmeyen krizli bir durum gündem oluşturabilir ve bu durum birkaç gün sürebilir. 26 Temmuz'da çalışan biriyseniz bir ikramiye ya da zam alabilirsiniz. 29 Temmuz'da Aslan Burcu'nda yeni bir ay var. Uzaklar ya da yüksek eğitim konuları ile ilgili başlatmayı düşündüğünüz bir yenilik olabileceğini söylüyor. Yeni başlangıçlar için ayın hilal evresini bekleyeceğiz. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.